Fuara yaklaşık 3 aydır 4 aydır çok sıkı bir şekilde hazırlandık. 2 senedir de fuarın olmamasından dolayı beklentimiz aslında gelecek kişilerin yüksek olacağını ama ticari anlamda bu kadar iyi geçeceğini tahmin etmiyorduk. Ama Allah'a çok şükür şu ana kadar gayet güzel geçti. Umduğumuzu bulduk ve umduğumuzdan daha fazlasını da bulduk. Yaklaşık 30 senelik kapalı çarşı geçmişim var. Ama 2 senelik bir firma olduğumuz için fazla tanınmıyorduk. Şu an için beklentimizi bulduk ve daha fazlasını kazandığımızı düşünüyorum ben. Pandemi sürecinde tamamen hiçbir şekilde durmadık. Üretimimizi, çizimlerimizi, ondan sonra yeni projeler ürettik ve artı bunun dışında İstanbul içi ve İstanbul dışına çok saldırdık. Bundan dolayı yani pandemi sürecinde dolu dolu geçirdik yani. Üretimimize de devam ettik. Herhangi bir şey pandemide bizi bir durdurmadı. Çok şükür iyi geçti. Mart fuarına da Allah izin verirse tekrardan katılacağız. Bundan sonraki hedeflerimiz İstanbul'daki bütün fuarlara katılmak. Çünkü biz fuarın bu kadar verimli geçeceğini tahmin etmiyorduk. O yüzden Mart fuarına da Allah izin verirse buradayız inşallah.